Herkese merhaba. Geçmiş bayramınızı kutlar. Sağlıklı, mutlu, güzel bir hafta sonu geçirmenizi dilerim. Şimdi emtialara ve haftalıklardan bakacağım. Yalnız bugün günlük grafiklere inerek bakmak istiyorum. Çünkü önemli destek bölgelerine geldik. Buradan geri dönüşleri yakalamamız için daha düşük zaman dilimi daha sağlıklı olacaktır. Tabii analize geçmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone değilsek abone olmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden teşekkürler. Şimdi öncelikle gümüşle başlayacağız. Gümüşte ne demiştik? Şu son yükselişimizin yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesine kadar geri dönüşler bir düzeltme çerçevesi içinde kalacak dedik. Ve geçtiğimiz haftalarda buradan güzel bir destek de bulup bir tepki vermiş durumdayız. Şu an için aşağıda yirmi iki otuz sekiz yirmi iki bölgesinin destek olarak çalıştığını görüyoruz. yirmi iki dolar altında kalıcı olmadığı sürece bu yirmi iki otuz sekiz yirmi iki dolar bölgesini direnç olarak çalıştırmaya başlamadığı sürece şu son yükselişin bir düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreci yaşarız. Burada da gene son bakın aldığımız tepki yukarıda yirmi üç onlardan tekrar satışa dönmüştü. Son cuma günü gelen bu alımlar oldukça pozitif ve önümüzdeki hafta bu alımların devam ettiğini görecek olursak ve yirmi üç on geçilecek olursa burada yükselişlerin başlamış olabileceğini söyleyeceğiz. yirmi üç onun da üstünde gene yukarıda yirmi dört yirmi ve yirmi dört yetmiş direnci karşımıza çıkacak. Ancak şu an için bir dip e, hareketi, bir dip çalışması içinde olduğunu söyleyebiliyoruz. yirmi iki dolar kırılmadığı sürece. Ons altına geçecek olursak, ons altında da bakın benzer bir hareketi görüyoruz. Şu son yükselişin yüzde altmış bir nokta sekizini geri almış durumda. Bu da bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz desteğini zaten daha önceden de konuşmuştuk. bin dokuz yüz altında kalıcı olmaması gerekiyor altının da. Bu destek çalıştığı sürece tekrar şu son yükselişin bir düzeltmesini yaptık ve yükselişe devam ediyoruz diyeceğimiz bir süreç yaşanır. Burada da ilk takip edeceğimiz direnç bölgemiz bin dokuz yüz kırk altı bin dokuz yüz otuz iki bölgesi. Bunun da üstünde kritik gördüğümüz, daha önce de çok sık konuştuğumuz bir direnç bölgemiz var. Şu tepe oluşumunda da bakın destek olarak çalışmış olan bir bölge bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz altmış dokuz. bin dokuz yüz seksen yedi üstü kapanışlar burada alımların güçlendiği bir süreci bize gösterecek. Yalnız bin dokuz yüz altında kalıcı olmamamız gerekiyor. Platine geçecek olursak platinde biraz daha tatsız bir görünüm var aslında. Altın ve gümüş yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesini korurken platinde bir önceki dibe kadar satışların derinleştiğini görüyoruz. Burada hatta bir önceki dibin de altında kapanış almış durumdayız. Ancak burada takip edeceğimiz destek bölgemiz geçmişten gelen dokuz yüz on beş sekiz yüz seksen beş bölgesi. sekiz yüz seksen beş altında kapanışlar görmediğimiz sürece sorun yok. Tekrar piyasanın dönme ihtimali var ve yukarıda dokuz yüz otuz sekiz dokuz yüz otuz iki direnç bölgesi takip Edilir. Burada da gene gümüşü, özellikle gümüşü ve altını takip ediyor olacağız. Altın ve gümüş yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesini de kırarak satışlarına devam edecek olursa burada platinde gene bakın şu iki bin yirmi iki Ağustos ayında gördüğümüz son bir dip bölgemiz var. Buraya kadar satışların derinleşme ihtimali gündeme gelebilir. Ancak altın ve gümüşün bu desteklerini çalıştırıp tekrar alıma dönmesi platinde de bir çift dip ihtimalini gündeme getirir ve yukarıda dokuz yüz otuz sekizin de kırılmasıyla birlikte burada da alımların güçlendiği bir süreci takip ederiz. Burada da takip edeceğimiz şart aşağıda sekiz yüz seksen beş altında kalıcı olmaması gerekiyor platinin. Buradan paladyuma geçecek olursak paladyumda biraz daha görünüm tatsızlaşmaya başladı. Geçmişten gelen bakın şu konsolidasyon alanının destek bölgesini takip ediyorduk. bin üç yüz yetmiş bir, bin iki yüz altmış sekiz, bin iki yüz altmış sekiz altında kapanışlar görüyoruz. Burada satışlar aşağıda bin yüz otuz dokuz, bin doksan bölgesine kadar devam edebilir. Burada da gene belirleyici altın ve gümüşteki o destek bölgesinin çalışıp çalışmayacağı olacak. Eğer altın ve gümüşte satışlar derinleşecek olursa burada da bin doksanların da kırıldığı ve iki bin on bir zirvesi olan dokuz yüz on yedi sekiz yüz otuz üç desteğine kadar geri çekilmeler görebiliriz. Ancak bunu da gene belirleyecek olan altın ve gümüşün desteklerinin çalışıp çalışmadığı olacak. Platin ve paladyum yatırımcısı da özellikle gümüşü yakından takip etmeli. Buradan son olarak Brent petrole de bakalım. Brent petrolde yatay banttaki hareketi takip ediyoruz. Yukarıda yetmiş sekiz altmış sekiz yetmiş sekiz direnç bölgemiz. Aşağıda da yetmiş bir doksan yetmiş bir otuz destek bölgemiz var. Bu yatay bandın kırılımına göre yön netleşecektir. Ancak yukarıda yetmiş sekiz altmış sekizin geçilmesi şu geçmişten gelen düşüş trendinin de kırıldığı bir süreci gösterecek ve doksan dolara doğru yükselişlerin devamını takip ederiz. Ancak tabi öncelikle aşağıda yetmiş bir otuz desteğinin çalıştığı ve yukarıda da yetmiş sekiz altmış sekiz direncinin kırıldığını görmemiz gerekir doksan dolar hedefi için. Evet, emtialardan da bugünlük bu kadar diyelim. Aynı saatlerde dolar, Türk lirası ve gramlarla da ilgili bir video hazırlayacağım. Onu da kaçırmamanızı tavsiye ederim, özellikle gram yatırımcısı için. Evet, hafta içi daha düşük zaman dilimlerinde daha detaylı analizlerimizle devam edeceğiz. Tekrar görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.